Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldim, geldiniz arkadaşlar. Bugün size hamsi sarması yapacağım arkadaşlar. Burada bir kilo hamsim var. Mısır unum var. Bir de böyle bir borcamım var arkadaşlar. Ben bunları şey yaptım, temizledim, yıkadım. Sadece kılçığını ayıklamasını göstereceğim. Şöyle kılçığını alıyoruz. Ters tarafını böyle bakın, ters tarafını mısır ununa batırıyoruz böyle. Bu şekilde sarıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz böyle. Sarıyoruz. Tepsimizi bu şekilde diziyoruz. Hepsini bu şekilde kılçığını alıyoruz. Taze, hamsi de tazeymiş. Bu şekilde ters tarafını batırıyoruz. Kuyruk tarafından başlıyoruz sarmaya arkadaşlar. Bu şekil sarıp böyle tepsiye diziyoruz. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izlerseniz, kanalıma abone olursanız, paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Daha yolun başındayım arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. bin abone olmam lazım. dört bin saat izlenmem, izlenmem lazım arkadaşlar. Bakın bu şekil. Ben bugün pazara gittim arkadaşlar. Hamsi gelmişti. Çok güzel gelmişti hamsi. beş kilo hamsi aldım. Bir kilosunu böyle hamsi sarması yapacağım arkadaşlar. Öbürünü de temizlemeden difrize atacağım. Sonradan inşallah yaparız bir şeyler. Ben bunları sarayım arkadaşlar hepsini. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bakın bu şekil dizdim. Ben yine böyle ayıklamaya devam ediyorum. Siz de görün istedim. İçini kılçığını alıyorsun. Bu şekil. Dağılsa da önemli değil. Zaten sarıyorsun. Böyle arka tarafını unluyorsun. Böyle kuyruk tarafından sarmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekil buraya koyuyorsunuz. Hamsi alırken biraz böyle büyük olsun ki sarabilirsiniz. Çok küçük hamsi olmasın. Ona biraz dikkat edin arkadaşlar. Bu şekil böyle sarılıyor. Böyle diziliyor tek tek. Altına yağ sürdüm arkadaşlar. Bunu hamsiyi tuzladım. Üzerine de yağ dökeceğiz fırına verirken. Bu şekil böyle katlıyorsunuz kuyruk tarafını. Bu şekil sarıyorsunuz. Böyle diziliyor. Çok güzel oluyor. Çocuklarla mesela kılçıklarına uğraşmıyorsun. Kılçık çocuklar da yiyor. Kılçıksız. Ben hepsini yapayım arkadaşlar. Görüşürüz yine. Arkadaşlar bak böyle sardım. En sonunu şimdi sarıyorum. Size de göstereyim tekrar diye. Böyle koyuyoruz. Ben bunları kılçıklarını çıkardım. Bu şekilde sarıyoruz. Böyle yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni yaparsanız, paylaşırsanız, videolarımı sonuna kadar izlerseniz, yorumlarınızı yazarsanız, istediğiniz şeyler, yemekler, tatlılar. Duacıyım arkadaşlar. Bu yırtıldı ortası arkadaşlar. Olmadı, güzel olmadı. Bunu güzel yapayım. Ramazan'da geliyor. Ramazan'a görmek istediğiniz yemekler olursa tatlılar, börekler, hepsini yaparım arkadaşlar. Bir tane daha koyayım, bitireyim, fırına göndereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hepsinize, hepinize de tavsiye ederim. Çok da basit. Bakın arkadaşlar ne güzel olmuş. Şu ortasına bir tane daha koyayım. Ondan sonra fırına gitsin. Yanına güzel bir salata yapın. Güzel çay da yapabilirsiniz. Güzelce herkese afiyet olsun. Bakın arkadaşlar bu, bu şekilde. Ben bunu fırına göndereyim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar hamsimiz pişti. Tam yirmi beş dakika pişti arkadaşlar. iki yüz derecede. Yanına da salata, turp doğradım, soğan doğradım, maydanoz koydum, limon koydum arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız, videomu da sonuna kadar izlerseniz şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.